Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın şu an geldi. Evet. Buradan da hemen göstermiş oldum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Ayvalık Belediye Başkanım, saygıdeğer Ustalı ailesi, saygıdeğer Ayvalık Gücü taraftarları, sporcuları, saygıdeğer Ayvalıklar, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, en içten duygularımla selamlıyorum. Efendim, maalesef yakın bir tarihte elim ve üzücü bir kaza sonucunda Murat Ustalı'yı, Ustalı ailesinin değerli evladını bir trafik kazasında kaybettik. Ben tekrar kendisine Allah'tan rahmet, geride kalan ailesine ise sabır ve uzun ömürler diliyorum. Ustalı ailesi, belediye başkanımızın da konuşmalarında belirttiği gibi spora ve Ayvalık'a birçok maddi ve manevi desteklerde bulunmuştur. Ayvalıklılar da büyük bir kadir şinaslık ve vefa bilirlik göstererek yapılan spor tesisini belediye meclisinin oy birliğiyle aldığı bir karar sonucunda Mustafa Ustalı'nın ismini bu tesiste yaşatmıştır. Ben tekrar kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ayvalık Gücü Belediye Spor da hakikaten geçen sezon Ayvalık'ta çok güzel bir coşku, heyecan yarattı. Bizler gibi futbola çok ilgisi, alakası olmayan insanlar bile bu heyecanı iliklerimize kadar hissettik. Bu heyecanı adeta sokak sokak, ev ev tüm Ayvalık'ı sardı. Ben Ayvalık Gücü Belediyespor'un bu başarısından dolayı, bizlere yaşattığı bu heyecan ve mutluluktan dolayı da başta kulüp başkanımız Mehmet Babayiğit olmak üzere tüm yöneticilere ve futbolculara da teşekkürlerimi sunuyorum. Tesisimiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah böyle genç yaşta kaybettiğimiz kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın isimlerini böyle tesislere vermek zorunda kalmayız. Ben tekrar kendisine rahmet diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
İşi gücü saldır Ayvalık gücü.
Bir yuva olacak.
Ayvalık Belediyesi olarak sporu özellikle gençlerimizi merkeze alan spor yatırımlarını bir öncelik olarak görüyoruz. Cunda Adamızda tamamladığımız Adaspor Mustafa Kesebir tesislerimiz, Küçükköy'de tamamlamak üzere olduğumuz Yeni Küçükköy spor tesislerimiz, Altınova'da destek verdiğimiz Altınova Spor Tesisleri yatırımları, Barbaros Spor için planladığımız yatırımlarımız, Yeni Mahalle ve Hamdi Bey Kaya Spor'a sağladığımız desteklerimizle her zaman sporun ve sporcunun yanında olmaya gayret gösteriyoruz. Çünkü biliyoruz ki spor yapan bir genç geleceğe daha umutla bakar, sporla büyüyen bir kent daha güçlü olur diyoruz. Burada Ayvalık Belediyesi olarak yapımını tamamladığımız hem her yaş grubundan futbolcularımıza hizmet verecek hem de uygun olduğu zaman da vatandaşlarımızın halı saha olarak faydalanacakları Ayvalık Gücü Belediyespor Murat Ustalı Spor Tesisi'nin Ayvalık'ımıza hayırlı olmasını diliyor. Murat kardeşimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz. Tüm katılımcılara teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, rahmetli olan Murat Ustalı'nın evet ismini koyarak arkadaşlar, evet burada spor tesisi açılıyor. Hemen evet başkanım hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba. Sen nasılsın?
Çok mersi, sağ olun. Evet, yeni isim Murat Ustalı'nın ismini buraya verdik.
Evet.
Ne söylemek istersiniz? Çok kısa.
Önce şunu söyleyeyim. Çok sevgili kardeşimizin ismini burada görmek tabii bizi mutlu ediyor. Ama bir taraftan da derinden bir üzüntümüz var. Çok değerli, sevdiğimiz, herkesin sevdiği, saydığı bir kardeşimizi maalesef kaybettik. Buradan onun mekanı cennet eylemesini istiyorum Cenab-ı Allah'tan. Ailesine tekrar sabırlar diliyorum, tüm sevenlerine. Tabii acı olay, ancak burada gördüğümüz tablo sevindirici. Buradaki bütün gençler, çocuklar onun ismi olan bir yerde hep beraber spor yapacaklar, ismini anacaklar. Onun için emeği geçen herkese, hem ailesine hem belediyemize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben de gelmek istedim. Kardeşimiz gibi gördüğümüz bir değerimizi tekrar anmak için hepimiz bir aradayız.
Çok teşekkür ederim. Sayın Kaymakamım, buradan da hemen yayın. Sayın Kaymakamım, merhaba, hoş geldiniz. Çok kısa bir söylemek istersiniz efendim.
Evet. Yakın bir tarihte elem ve üzücü bir trafik kazasında hayatını kaybeden saygıdeğer Ustalı ailesinin oğlunun adını verildiği bir tesisin açılışını bugün hep birlikte yapıyoruz. Ayvalık Belediye'miz, Ayvalık Belediye Meclisimiz oy birliğiyle karar alarak buradaki tesisin ismini Murat Ustalı Sosyal Spor Tesisi adını vermiştir. Ben hem Ayvalık Belediye Başkanımıza hem Ayvalık Belediye Meclis üyelerimize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Başkanım 200'e yaklaşık alt takım geliyor. Siz ne söylemek istersiniz?
Evet. Ayvalık Gücü, özellikle Ayvalık Gücü'ne hizmet edecek, altyapısına hizmet edecek bir tesis kazandırdık Ayvalık'ımıza. Tesisi kazandırırken de tabii yakın zamanda elin bir kaza sonucu kaybettiğimiz, yitirdiğimiz arkadaşımız Murat Usta'nın adına, evet, zaten kendisi de Ayvalık Gücü'nün şu gördüğünüz çocuklar gibi formasını giymiş, Ayvalık Gücü'nde oynamış bir arkadaşımızdı, kardeşimizdi.
Futbolu çok severdi. Nur içinde yatsın.
O anlamda da adının yaşaması anlamında böyle bir isim oy birliğiyle belediye meclisinden geçti.
İyiyiz abi.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yok olması lazım ama acele bir ihtiyacımız var.
Çok mersi, sağ olun. Arkadaşlar yeni bir spor tesisi açılıyor. Murat Ustalı'nın adına kendisi rahmetli anıyoruz. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet, ne söylemek istersiniz Cemal? Hı?
Futbola çok katkıları oldu. Onu çok seviyorduk. Belki ileride Ayvalık Gücü Kulüp Başkanı da olacaktı. Balıkesir'de zaten yöneticilik yaptı. Bu tesisi Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin ve Murat Usta'nın ailesi bize kazandırdı. Çok teşekkür ediyoruz.
Burada antrenmanlar mı olacak?
Burada Ayvalık Gücü'nün altyapısı sadece burada antrenman yapacak. Bütün 200 kişilik bir altyapı grubumuz var.
Çok iyi.
Burada her gün antrenmanlarımı yapıyoruz.
Bugün maç var mı? Çocuklar bir yere gidiyor. Maç var mı? Yarın.
14-15 takımımız Muğla'ya maça gidecek buradan. Onlar da açılışa geldiler.
Bol şanslar diliyoruz.
İlk defa Ayvalık Gücü'nün bir tesisi oluyor. Bunun için çok teşekkür ederim.
Ne kadar güzel değil mi? Mutluyuz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol. Diyoruz arkadaşlar. Siz bundan sonra antrenmanı burada mı yapacaksınız?
Evet abi.
Evet, nasıl buldunuz? Saha güzel mi?
Çok güzel abi.
Süper.
Kaleleri çok güzel abi.
Harika. Her şey güzel değil mi?
Evet. Evet.
Evet. O zaman belediye başkanı Mesut Ergin'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet. Süper.
Teşekkürler.
Bir resim al. Dur. Bir resim alalım. Yanaşacak. Nasıl buldunuz? Saha nasıl buldunuz?
Güzel, güzel, çok güzel. Vallahi çok teşekkürler. Çok güzel bulduk abi.
Harika.
Güzel bulduk.
Değil mi? Bundan sonra antrenmanı buraya yapacaksınız. Birinci ligde görmek istiyorum sizi.
Evet, çok güzel. Evet.
Ve Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, tamam mı?
Abi, hocam.
Görüşürüz. Bay bay.
Abi.
Evet.
Merhaba.
Kardeşimizi rahmetle anıyoruz. Nur içinde yatsın. İsmimizi güzel bir saha koyduk. Ne söylemek istersin kardeşim?
Valla Turan abi 20 yıl önce bizim büyüklerin ailenin bağışladığı bir yerde. Sağ olsun başkan da bizi bu konuda kırmadı. Biz de adını yaşasın istedik. Yani hem zor hem gurur verici. Hem başkana hem bütün meclis üyelerine teşekkür ediyorum bu konuda. Güzel de bir yer oldu. İnşallah anacak.
Onun ismini devamlı anlayalım. Nur.
Çocuklar için olması bizim için daha keyifli. Hayırlısı olsun, ne diyeyim.
Aslanım çok teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Sağ ol.
Evet. Murat Usul adına yapılan halı saha ismini devamlı burada anacağız. Kendisi nur içinde yatsın. İşte gençlerimizin de güzel bir şekilde burada artık antrenman yapacaklar arkadaşlar. Bunu da buradan hemen göstermiş olalım. 200'e yaklaşık burada futbolcumuz var. Alttan gelen yetişen.
Altyapı.
Evet.
Çok değerli Kaymakam Beyimiz, Sayın Belediye Başkanım, değerli Gömeç Belediye Başkanım, meclis üyelerimiz, değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sizlerle birlikte olmaktan da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Onu en başta söylemek isterim. Ama ancak tabii hakikaten çok sevdiğimiz, çok değerli bir kardeşimiz için buradayız aslında. Ben öyle düşünüyorum. Hem sporu seven, hem kendini insanları seven, etrafına büyük bir enerji veren değerli kardeşimizi Murat'ı da buradan rahmetle, minnetle anıyorum tekrar. Mekanı cennet olsun. Değerli ailesine, eşine, çocuğuna, büyüklerine de gerçekten sabırlar diliyorum. Her zaman onlarla birlikteyiz. Genç yaşta kaybetmenin acısını inanın bütün herkes yüreğinden büyük bir üzüntüyle yaşadı. Mekanı cennet olsun. Tabii burada da Ayvalık Belediye'mizin çok güzel bir örnekle oy birliğiyle karar verdiği ve Murat kardeşimizin adını yaşatmak için hep birlikte oy verdiği bu güzel tesisin içinde başta değerli kardeşim Mesut Başkanıma, tüm meclis üyelerimize hepsine ayrı ayrı teşekkürü bir borç biliyorum. Ayvalık Gücü'nün hakikaten hepimizi gururlandıran, mutlu eden başarısı inşallah burada kalmayacak. Şu anda verdiği o büyük heyecan, büyük mücadele, hem antrenöründen, başkanından antrenörüne, oyuncusuna kadar, bütün çalışanlarına kadar inanmışlık bu işin en büyük göstergesi. Bizler de hem biz hem Ayvalık Belediye'miz hep beraber değerli takımımızı, Ayvalık Gücümüzü çok daha iyi bir yerde, bir üst ligde görmek için hep birlikte mücadele edeceğiz. Onun için ben de buradan hem başkanımıza hem de oyuncularımıza hem de yönetimimize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Kaymakam Bey'imizin de söylediği gibi hakikaten herkesi heyecanlandıran oynadıkları futbolla, gençliğin verdiği enerjiyle futbolu seven sevmeyen herkesi bir araya getiren Ayvalık Gücü sporumuzu da yürekten tebrik ediyorum. Tabii ki bu Ayvalık Gücümüzün köklü tarihine yakışan bu tesislerin ardı ardına devamı geliyor.
Ben buradayız.
Hadi kes.
Çekiyoruz.
Kes gel. Kes kes. Ahmet alabilir.
Evet, tebrik ederken sağ açılışını gerçekleştirdik arkadaşlar. Buradan da evet Gömeç, evet Gömeç Belediye Başkanı burada. Hı.
Evet. Murat Usta'nın ismi verildi. Gençler için güzel bir saha. Başlangıç startı verecekler şimdi.
Evet, başladı. Allah başladı. Kaç.